Evet. Parayı yürüten herif galiba.
Alo, ben baba.
Ben de senin büyük oğlum babacığım. O iki enayi adamından 500 bini ben çarptım. Şimdi senin paracıklarını eziyor, dünyanın tadını çıkarıyorum. Helal olsun mu ha, ne dersin?
Olsun evladım. Ez bakalım evladım. Ben parayı niçin kazanıyorum? Senin için evladım.
Sağ ol babacığım, ömrüne bereket. Bak yanımda gelinlerim var, seninle konuşmak istiyorlar. <laughs>
Babacım, ben gelinin Jale.
Öyle mi kızım? Çok memnun oldum evladım.
Biz burada bir böcek, üç çiçek, gül gibi geçiniyoruz babacığım.
Babacım, ben gelinin Hale, ellerinden öperim.
Sağ ol yavrum. El öpenlerin çok olsun evladım.
Oğlunu çok mutlu ediyoruz babacığım.
Mutluluğunuz daim olsun evlatlarım.
Babacığım, ben gelininiz Lale. Nasılsınız?
İyiyim Lalezuğum. Çok iyiyim. Ya sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz babacığım. Yataktayız. Oğlunun maşallahı var. Üçümüzü birden idare ediyor. Sana mı çekmiş acaba?
Nasıl baba? Oğlunla iftihar ediyor musun? Ha? Senin yerini alabilir miyim dersin?
Alırsın evladım, alırsın. Elbette, iftihar ediyorum seninle. Orospu çocuğu! Ah ulan Ayı Mehmet evladım! Cezaevine düşmenin sırası mıydı da?